Ebru Gündeş'in on bir yıllık eşi Reza Zarrab'a boşanma davası açmasının ardından ortaya çıkan yasak aşk iddiası magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Gündeş'in kendisinin de tanıdığı kişilerle aldatıldığını ileri sürmesinin ardından Zarrab'ın yasak aşk yaşadığı isimlerden birinin de Hadise. Bu ilişkiden ise Hadise'nin hamile kaldığı iddia edilmişti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ebru Gündeş'in eşi Reza Zarrab'tan boşanma nedeni olarak gösterilen Reza Zarrab Hadise yasak aşkıyla ilgili Deniz Akkaya'dan bomba bir iddia geldi. Bu ilişkide Hadise hamile kaldığı için Reza Zarrab ayrıldı dedi. Ebru Gündeş ile Reza Zarrab arasındaki boşanma davası, yirmi iki Nisan'da sonuçlandı. Beykoz ikinci. Aile Mahkemesi, çiftin boşanmasına hükmetti. Hürriyet'ten Toygun Atilla'nın haberine göre, boşanma kararının ardından kızları Alara ile A B D'ye giden Gündeş, geçen hafta Türkiye'ye döndü. Sanatçının dönüşüyle dava kararı kesinleşti ve çift resmen boşandı. Bu olayların ardından Ebru Gündeş Hadise'den intikamını aldı. O Ses Türkiye yarışmasında jüri üyeliği yapan ikilinin yeni sezonda bir arada olma ihtimalinin sıfır olduğu iddia edilmişti. Beklenen oldu. Ebru Gündeş, Hadise'yi jürilikten gönderdi. Ve bu sene Hadise'nin yerine O Ses Türkiye'de Oğuzhan Koç geldi. A B D'ye kaçışının ardından mal varlıklarına el konulan Reza Zarrab'ın Beyoğlu Fındıklı'daki Royal Holding binası, hurdacı ve evsizlerin mekanı haline geldi. Binadaki eşyalar parça parça çalınırken çevre sakinleri duydukları endişeyi, binanın yanından geçmeye korkuyoruz, sözleriyle dile getirdi. Reza Zarrab, A B D'ye kaçışından önce tüm şirketlerin içini boşaltmıştı. A B D'de yargılanan ve itirafçı olan Zarrab'ın Türkiye'deki tüm mallarına el konulmuştu. Zarrab'ın şirketlerinin yönetim yeri olan Beyoğlu, Fındıklı, Meclisi Mebusan Caddesi'ndeki yedi katlı bina da bunlardan biriydi. Geçtiğimiz yıla kadar binada sadece bekçiler kalıyordu. Ancak daha sonra bekçiler de işten çıkarıldı. Sahipsiz kalan bina önce evsizlerin mekanı oldu, daha sonra ise hırsızlar binaya dadandı.
Binanın kapıları ve pencereleri söküldü, harabeye döndü. Binada kalan bir evsiz, ben sokaklarda yatıyorum. Üç aydır bu binada kalıyorum. Arkada kırık bir pencereden girdim. Benden sonra çok arkadaş gelip kaldı burada. Sonradan hurdacılar gelip pencereleri, kapıları söktü. Para eden her şeyi götürdüler. Çevredekiler rahatsız olunca polise haber verdiler. Neredeyse iki günde bir polis geliyor. Polis gelince hurdacılar kaçıyor. Ama sonra tekrar geliyorlar, diye konuştu. Çevre sakinleri de olan bitenden şikayetçi. Fındıklı'da bir apartmanda yaşayan Ayşen Güler, sabah akşam kırma, dökme sesleri geliyor. Kimin girip çıktığı belli değil. Camları sökerken hep kırdılar. Camlar ve malzemeler sokaktan geçen insanların kafasına düştü. Ben bile çok defa şikayet ettim. Ama önlem alınmadı. Etrafının kapatılması lazım, dedi. Ticaret sicil kayıtlarına göre Royal Holding, yirmi yedi Aralık iki bin onda beş milyon lira sermaye ile Zarrab tarafından kuruldu. Şirketin tek hissedarı olan Zarrab, yirmi altı Şubat iki bin on altı tarihinde şirketin ismini değiştirdi. Yeni unvan Roysar Holding olarak kayıtlara girdi. Ancak Fındıklı'daki tabelada Royal Holding ismi kaldırılmadı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, iki bin on yedi yılında Zarrab hakkında, mal varlıklarına el koyulması kararı verdi. El konulan mallar arasında Royal Holding tabelası bulunan Fındıklı'daki şirket binası da bulunuyordu. Karar öncesi şirket binasındaki bilgisayarlar götürülmüştü. Ekipler geldiklerinde boş bir bina ile karşılaşmıştı. O dönem binada iki güvenlik görevlisi bekliyordu. Kapıları zincirlenen binadaki güvenlik görevlisi Ahmet İlgin, yaptığı açıklamada, Zarrab Amerika'da tutuklandıktan sonra bina boşaltıldı. Yaklaşık yirmi kişi çalışıyordu, işten çıkarıldı. Sonra bilgisayarlar götürüldü. Aylardır hiç kimse gelip gitmiyor. Maaşlarımız hesaba yatıyor. Arayan soran yok, demişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.